Selamünaleyküm bir gün dostları. Bugün Darlık Barajı'na geldik kamp yapmaya. Dün akşam geldik akşama doğru. Biraz patika zorluydu. Araç bayağı bir sıkıntılı geçti. Ama burası gerçekten gelip kamp yapması gereken bir yer. Şöyle biraz etrafı gezdireyim ben size. Şöyle göstermek istiyorum. Burada da genelde balıkçılar geliyor balık tutmak için baraja. Bizim ilerideki arkadaş da o da balıkçılardan. Çadır bölümünü göstermek istiyorum size arkadaşlar. Benim çadırım burada. Çadırımda bugün de ben göstereceğim bunun özelliklerini falan. Çadır kurulumu nasıl oluyor. O şekilde bir alan biraz dağınık ama onları da detaylı göstereceğim. Arkadaş da balık tutmuş herhalde. Bizim kardeş de burada. Dilbirin gün. O da ateş yakmaya çalışıyor. Biraz sonra yakacak zaten. Arkadaşlar magnezyum çubuğuyla deniyor ama çubuk kırıldı. O yüzden az bir şey kaldı. Onu da yapmaya çalışıyoruz ama biraz daha yakınlaştırsan daha iyi olur. Arkadaşlar kolay çadır kurulumu yapacağım ben şimdi. Eğer tek başınaysanız nasıl kurabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle dört bir köşeden kazıklara çakmanız gerekiyor. Çubukları kolaylıkla takabilmeniz için. Ama iki kişiyseniz arkadaşlarla daha rahat yapabilirsiniz. Şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar rahat kazık çakabilmeniz için şöyle bir alete ihtiyacınız daha iyi olacak ama yoksa bile bir tane taş bulup o şekilde de yapabilirsiniz. Arkadaşlar şu şekil pollerinize de şunu şuradan geçişkenlik var. Şurayı bu şekilde uzatabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu şekilde şu çubukları bu bölüme yerleştiriyorsunuz. Şuradaki kancaları takıyorsunuz. Bu şekilde iç tentesi hazır olmuş oluyor. Çadırın da içi bu şekilde. Şu bölümde de arkadaşlar şurada hava alma filesi. Şurada da kamp lambanızı takabileceğiniz bir yer. Bu şekilde. Şimdi dış tentesini takacağım. Arkadaşlar dış tentesi de şu şekilde. Şu kancalı ve şu kancalar da pratik olarak şuraya takıldı mı olay çözülmüş olur. Şuradaki kazık çıkmış. Problem yok. Biraz sonra gene takarım. Bu şekilde dış tentemiz de hazır olmuş oluyor. Şu şekilde de fermuarımızı kapatıyoruz. Arkadaşlar bu çadırımız iki kişilik. İki kişi rahatlıkla burada kalabilir. Burada da küçük bir bagaj yeri var. Şurada. Şurayı açtığımız zaman. Hop.
Bu şekilde açabilirsiniz. İki kişi rahatlıkla kalabilir. Başka bunu anlatmak istediğim arkadaşlar, yağmurlu havada kalabilirsiniz ama çok uzun vadeli kalmayı tavsiye etmiyorum. Çünkü belli bir süreden sonra yağmur geçirgenliği var. O yüzden daha çok yazın ve sonbaharda tavsiye ederim. Dostlar, Darlık Barajı'nı keşfe çıktık. Burada şöyle bir boru hattı var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurada da bu şekilde millet bu şekilde balık tutuyor, kampını kurmuşlar. Bizim de yerimiz hemen şurada zaten. Of, burası gerçekten manzara olarak mükemmel bir yer. Böğürtlen toplamaya devam arkadaşlar. Doğal böğürtlen, bunların çok iyi reçeli oluyor ama bu halde de hemen atıp yiyebilirsiniz. Şimdi de balık avlamaya gideceğiz. Aşağı doğru inmeye çalışıyoruz. Buralar bayağı bir <clears throat> biraz zorlu parkur. Şöyle köprü altını. Şöyle baltamız da var. Oltamızda bakalım. İnşallah balık buluruz. Şu şekilde manzarayı göstereyim size arkadaşlar. Dostlar, muhakkak doğaya geldiğiniz zaman çöpünüzü kesinlikle bırakmayın. Veya başkalarının bıraktığı çöpleri de muhakkak toplayın, bırakmayın bu şekilde, çok kötü olur. Neden içinlerini biliyorsunuz, yani doğada hemen çözülmüyor veya toprak olmuyor bunlar. Kaç yıl sürdükten sonra, o yüzden muhakkak buraları toparlayalım. Dostlar, şimdi mangal keyfi yapıyoruz. Tabii 5 kişiyle geldik. Onları da tanıtmak istiyorum size arkadaşları. Hemen sağ tarafında bulunan Süleyman abi var. Geçmiş videodan hatırlarsınız.
Yaşlı kurt.
Yaşlı kurt Süleyman hocam. Eyvallah. Sadık abim. Nasıl geçiyor abi?
Merhaba.
Güzel mi inşallah?
İyidir hamdolsun. Bu hafta da burada geçirdik. Güzel bir gündü.
Sadık abi geçen videoda hatırlarsanız Darlık Barajı'ndaki balık tutma şeyini. Neber'de balıkçımız. <laughs> Meşhur.
<laughs> Aynen abi.
<laughs> Aynen.
Güzel bir heyecandı abi.
Aynen, keyifliydi. Hala video bayağı binlerce izleme var.
Bugün geldik ama
Tavsiye ederim kesinlikle.
aynen abi.
Hemen yanım başımda Muhammed abi diyor ki çekiniyorum, konuşamıyorum. Bir iki kelam Muhammed abi kim biliyorsunuz arkadaşlar? Abi psikoloji yok. Duygu muygu kalmadı diyen arkadaş o.
Duygu muygu kalmadı abi.
Aha burada.
Şu an etimizi yiyelim, ondan sonra konuşuruz.
<laughs> Duygu kaldı mı abi?
Duygu var şu an.
<laughs> Şu anda.
Etimiz pişiyor.
Arkadaşlar her şey çok keyifli geçiyor. Çok güzel. Zaten son mangalımızı yapıyoruz. Biraz sonra zaten yola çıkacağız. Eve doğru yolculuk başlar. Başka macerada görüşmek üzere. Ama bunun için haber olması için muhakkak Bir Gün Hikayesi'ne lütfen abone olun. Görüşmek üzere.